Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı mutlu günler. Biz havayı böyle birazcık güzel görünce Beygah Pazarı'na şöyle Hatice'mle, Gülizar ablayla birlikte Beygah Pazarı'na gideceğiz inşallah. Oradan da sizler için görüntüler almaya çalışacağım. Sizler için pazardan biraz görüntü alayım istedim. Ee, az önce de şurada çekyat örtüleri var ya, Gülizar abla çekyat örtüsü aldı. Şöyle görüyorsunuz, efil efil yazlık bir gömlek. Gerçekten pamuklu, hayatta terletmez yani bu bir de Hatice'cim. Şöyle ha, siyahını daha çok beğendim ben. Ama beyazı emin olun daha güzel. Ama bunlar da tam böyle etek üstü. Bizler için, biz kapalı olduğumuz için biz kendimize göre hani yorum yapıyoruz arkadaşlar. Pantolon üzerine, etek üstüne nasıl istiyorsanız artık. Hmm. Kiremit tripodlar iyiymiş. Tripodlar ne kadar?
Tripodlar mı? Abla modeline göre hepsinin fiyatı değişiyor.
Şu mesela.
Şöyle okuyabiliyor musun? Kutuların üzerine hepsine tek tek etiket basmışım. Hepsinin fiyatları farklı.
üç yüz, beş yüz elli, dört yüz.
Yine indirim yapıyoruz tabii ki, o ayrı bir.
Anladım. Aralarında en çok tavsiye... Evet. Çanta modellerini gösteriyorum size arkadaşlar. Sizler için çekeyim bu modelleri. Bakmayalım mı? Ay çok iyi mavi. Ay gitti. Burası kaçmış? Bak bunlar Kolombiya'nın.
Aynı tezgah değil mi? Abi aynı fiyat mı bunlar?
Fiyat aynı olduğunu zannetmiyorum. Bunlar ne kadar? yüz. Çok güzel. Bunun da malı çok güzel.
Hı, belli zaten.
Gayet. Hmm, çuvalar çok güzelmiş. Bak düz renk mesela. Siyahı nasıl?
Ama kısa oluyor değil mi?
Kız şu S ama bir de X S'si var. Bu orijinal Little Big bu arada. Kız şunu bir aç bakayım, şunu bir aç.
Dantelliyi de versin.
Hangi dantelli Hatice?
Beş beş.
Şunu bir açın bakayım, bu ne?
Al açtım.
Aa, o çok güzelmiş.
Bunu açın, ben bundan istiyorum. Ver. Belki bunu alabilirim diyeceğim ama çok büyük.
Genişler kızım onlar.
Çok ama çok güzelmiş biliyor musun?
Savaş da olsa güzel.
yirmi ne kız? yirmi diye beden mi var?
Aa siyah var biraz.
Bu, bu nereye düşer biliyor musun? Aa, buraya düşer.
Bu var ya, bisiklet yaka olsa bunu hiç kaçırmam.
Pembesi var bende.
O dantelli dediğimiz neydi, bu muydu?
Çok güzel. Efil efil tiril tiril. Bu ne? Bu ne Hatice? Bu da açtığından herhalde kız.
Keşke benim olsa.
Papaya'nın ürünleri. Pa- papaya.
Hadi ya.
He, ellesene.
İşte bu şey geniş olmasaydı uzun
Neresi geniş olma? Bunun yakası kapalı. Bana beyaz lazım. Beyaz bakıyorum. Şu ceketimin içine giymeye güzel beyaz bir tişört denk gelse alacağım.
açmadan bakayım bir.
X'e mesela şu olur Tuğçe'ye değil mi?
Olur.
Little Big'in kız, kız orijinal Little Big.
Giyerse olur.
İşte onda
O, o güzel şu.
artık torunun olur, ona alırsın Hatice'ciğim. Aa bak o yakalıdan şurada var Gülizar abla. Beyaz.
Bir de bunu çok beğendim.
Katlı katlı.
Keşke bize göre olsaydı bunlardan.
Hatice.
Vallahi keşke bize göre olsaydı.
Buradan tekstil dünyasına sesleniyoruz. Çocuklara ürettiğiniz ürünlerin lütfen büyüklerini de üretin. Böyle süslü süslü. Kız bu ne Gülizar abla bak.
Ben de buna bayıldım ya. Şunu güzel değil mi?
Kız buna bak. Bu da süslü anam, on bir on iki yaş. Bu da süslü.
Neyse hadi gidelim.
Şu kolları güzel, kesin kendisi de güzeldir.
Kesin. Ha, bak malı da güzel.
Böyle lastikli.
Bak şuna bak. Lastikli.
Ben böyle lastikli seviyorum.
Sen seviyorsun ama bunlar çocuk ya.
Bana ne? Ben de seviyorum ya.
Ay şuna bak Hatice. Hatice. Fuşyanın rengine. Şuna baksana.
Bu neresi güzel ya? Allah aşkına.
Aa çok tatlı.
O çok küçüktü işte, yoksa çok hoşuma gitti.
Çok güzel. Ay Seda'nın kızına bak.
Nasıl bir yaka?
Seda buraya gelse var ya bir sürü ürün alır ha.
Hele şuna.
Ne? Kız şunun yanlarına bak, yanlarına.
Hı?
Oy seni yerim ben, sen büyüyünce penye mi olacaksın? Kız şuna bak. Defakto'nun penyesi, badisine bak. Ay çok güzel.
Bize göre olsa.
<laughs> Tekstil dünyasına sesleniyor Hatice.
Bana ne, ben de istiyorum. Sen oradan seslen, duyarlar bizi.
Heh. Lütfen bu ürünlerin mümkünse hele şunun güzelliğine büyüklerini de üretin.
Şimdi bunun neresi güzel?
Güzel kız, şirin ya. Ama en güzeli şu. Şu da erkek için. Baksana Defacto.
Evin içinde giysek.
Çok güzeller.
Bak şu takımlar güzel.
Hiç de bir şey olmuyor. Ne evin içi be, onu alacaksın, ceketin içine de giyilir Gülizar abla.
İçinde body'si de var.
Tabii ki.
Yani mesela şu bisikleti. Hı.
So sorsana.
Evet şu.
Takımlar.
Şu takımlarınız ne kadar? Ne kadar? yedi yüz. yedi yüz. Bizim gömleklerini ve takımlarını beğendiğimiz satıcı burası.
Takımı çok güzel.
Siyaha bayıldım, bejle siyaha.
Çok güzel değil mi?
Beş çok güzel.
Ama beji güzel.
Bej çok güzel. Siyah da güzel ama.
Ama ben aldım böyle kalın, ben ince alacağım.
Bak şu gömlek de güzel. Farklı. Burada trikolar var ya, hani ince trikolar. Ay arkadaşlar ne alırsanız yüz liraymış. Burada bakın görüyorsunuz kaseler, tabaklar. Aha da benim Hatice kendine kase mase seçti.
Hani gene
Ay arkadaşlar bu şakayıklar benden size gelsin.
ne kadar böyle Şu kaz, şu ka, şey kazlı olan güzel.
Parlak değil.
Kaz değil o neydi?
Bunlar, bu, bu da çok güzel. Hı, tavşanlılara baksana.
Porseleni güzel ama. İftara yetişirim değil mi?
Herhalde yetişirsin. Ay ne güzel güneş açtı. Havanın güzelliği peki.
Olmadı ya. Oldu mu?
Takılıyorum ya.
Saat beşe yirmi, on sekiz var.
Beşe?
on sekiz var.
Oo, iyi iyi. İyi geçti. He.
dört olmadı diyor. Kaç saattir geziyoruz geziyoruz, duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? dört olmadı değil mi diyor. O vakit nerede geçti? Orada geçti. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizin gününüz nasıl geçti? Hepinize hayırlı mutlu günler.
Saati bekledim bekledim ezan okunmadı. Allah dedim Recep ne olacak benim halim.
Aha.
Ben bugün çok acıktım.
Ay, gölge bayağı, pazarın içi gölge olduğu için serindi. Şu an iyi. Şimdilik arkadaşlar ben bur- burada videomu sonlandırayım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, videolarıma bol bol yorum yapıp beğenmeyi, desteklerinizi unutmayın arkadaşlar. Hepinizden
Ca, şey az veren maldan çok, az veren candan.
bizim halimize bakın. Pazar dönüşü, pazar dönüşü biz. Yorgunluktan pazar dönüşü Gülizar abla, Hatice ben.
Felç, felç vallahi. Felç, felç,
Vallahi yorulduk. Ama güneşi görünce dedik oturalım şurada ya birazcık. Ne yapalım?
felç.
Şu kamerayı da karşıya çevireyim size. Güzel güneş ve cami manzarasını göstereyim size.
Bir kere geçti. Çiğdem bu bana hava atıyor. Olmaz ama.
Kim kız?
Ha git inşallah.
Evet kızlar. Tanesi yüz liraya <laughs> kesme tahtası aldı.
Bak ama bunun da demek ki böyle kusurları mı varmış?
Bilmiyorum.
Yok.
Hele göster Gülizar abla.
Bak çok güzel ya.
Ama yazıları çok güzel.
Şuraya bak. Bak.
Getir.
Mutfak kuralları.
He.
Elini yıka. Dua et.
Dua et, nazik ol.
Nazik ol. Sebze ye. Sofrayı kurmayı ya.
Cep telefonuyla masaya oturma, en güzel şey, şık.
Her şeyin tadına bak.
Hı.
Teşekkür et. Ellerine sağlık de. Sofrayı toplamaya yardım et. Aşçıyı öp. Öp aşçıyı öp.
Şükret. <laughs> Ay.
Topuklusu da güzel.
Eve gideceğiz güya ama hayırlısıyla inşallah. Dur bakalım. Ne zaman gideceğiz bilmem.
Ne zaman gideceğiz?
O ne biçim gerdanlığı da çıkarmıştı.
Evet.
Ay hiç hoş değil. Ne kadar çok kınadım.
Arkadaşlar muhabbet ne söyleyeyim mi? Bir tane kadın geçti. Ta, bildiğiniz kuyumcu ger şey gibi, mağazası gibi dolanıyordu ortada.
Kınadım seni, çok kınadım. Ayakta koyumcu.
Ayaklı kuyumcu yani.
Çok kınıyorum.
Tamam Allah daha çok versin. Bir şey demiyoruz, gözümüz yok.
Ama çok kınadım yani.
Ama <laughs> Gülizar ablaya bakın.
Çok kınıyorum.
Kınadığını kişi kul kınadığını yaşamadan ölmezmiş ya. Biz de kınıyoruz. Ay niye öyle takmış takıştırmış dolanıyor.
Çok kınadım. Ay gerdanlığımı bile çok takmış. Ay çok kınadım.
Dur şöyle senin yarıdan çekeyim.
Çok kınadım.
Çok kınadım başımıza gelsin.
Çok kınadım.
<laughs> Sırf başımıza gelsin diye yalnız.
Bu, bu gelsin ama her kınadığımız gelmesin.
He. Zaten kimseyi kınamıyoruz canım. Bir tek altını kınadık ki altın gelsin bize.
Ha.
Geçen bir köpek denk gelmişti de yandan yandan gidecek demiştim ya. <laughs> Yine o köpeğe rastladım. Ay Hatice bir korktu, bir siper aldı. Tüh, çekemedim o halleri. <laughs> Ay, ay anam, köpek de köpek yalnız var ya kocaman. <laughs> Bir şey diyeceğim. Geçen buradan giderken işte yine görmüştüm köpeği. Karşıdan geliyor, dedim ki eyvah ne yapacak, ne yapacak şimdi dedim.
Ben ben sürünmesini ben sürünmesini istedim.
Yandan yandan gidecek dedim. Evet arkadaşlar. Evet şimdi geldim. Videomun kapanışını yapayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kapanışı yapmıştım ama yolda birazcık daha çekim yaptım. Onu da buna ekleyeceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bu akşam neredeyim? Hatice'mdeyim. <laughs> Hatice ile Ceylan'la birlikte çay keyfi yapacağız inşallah. Böyle bir masamızı çekmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Sizlere de bir selam vereyim dedim. Şimdilik bize müsaade, çay keyfimize başlayacağız. Sohbetimiz bir yandan. Biliyorsunuz Hatice pek böyle konuşmayı sevmiyor. Çekindiği için burada videoma ara veriyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yarabbi.
<laughs> Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Önce altına bir şey koyayım değil mi?